Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört A Y T Kimya soru çözümlerine buradan birlikte bakmaya çalışalım. on beşinci soru, temel haldeki bir atomda baş kuantum sayısı n eşittir üç ve açısal momentum kuantum sayısı L bir olan en fazla kaç elektron bulunur? Açısal momentum kuantum sayısı L değeri bir olan arkadaşlar P orbitalidir. Baş kuantum sayısı üç ise üç P'yi kastetmektedir. üç P orbitalinde en fazla altı elektron bulunabilir. Cevap e, C seçeneği olacaktır. on altıncı soru, gazların difüzyon hızlarını karşılaştırmak amacıyla yapılan bir deneyde X balonu X gazıyla, Y balonu ise Y gazıyla dolduruluyor. Daha sonra aynı sıcaklıkta ve basınçtaki gazlarla dolu X ve Y balonları aşağıdaki gibi kırk santimetrelik bir cam boruyla bağlanıyor. Balonların muslukları aynı anda açılıyor ve gazlar ok ile gösterilen yerde karşılaşıyor. Gazlar Y balonundan sekiz santimetre uzaklıkta karşılaştığına göre deneyde kullanılan X ve Y gazları aşağıdakilerden hangisi olabilir? İki tane cam balonumuz var. Birinde X gazı, diğerinde Y gazı. Uzun bir cam boruyla birbirine bağlanıyor. X gazı, Y gazı ve bu cam borunun uzunluğu kırk santimetre. Gazlar Y gazının bulunduğu uçtan sekiz santimetre uzaklıkta karşılaşıyorsa X'ten de otuz iki santimetre uzaklıkta olacaktır. Bu X gazının yayılma hızının Y gazının yayılma hızına oranı uzaklıkla orantılı olacaktır. otuz iki bölü sekiz, bu da dört olacaktır. Gazların yayılma hızı oranı molekül ağırlıklarının kareköküyle ters orantılıdır. Yani kök içerisinde M A Y bölü M A X'ten, burası dört olduğuna göre kök içerisinde M A Y bölü M A X olacaktır. Her iki tarafın karekökün karesini aldığımız zaman on altı eşittir Y'nin molekül ağırlığının X'in molekül ağırlığına oranı. Verilen şıklara bakarak bu oranın olup olmadığına bakalım. A şıkkında bize verilen C H dört S O iki ikilisi. C H dört on altı S O iki altmış dört, on altı katı yok. B şıkkına bakalım. H iki ve C H dört. ikiye on altı, yine on altı kat yok. C şıkkı helyum C H dört. dörde on altı, yine on altı kat yok. D şıkkı H iki O iki, ikiye otuz iki ve burada bu oran bulunuyor. E şıkkına da bakalım. Hidrojen ve S O iki. Hidrojen iki, S O iki altmış dört olunca otuz iki kat olacaktır. Cevap D seçeneği olacak. on yedinci soru. yirmi beş santigrat derecede sıfır virgül üç molar magnezyum klorür sulu çözeltisinin bir litresine aynı sıcaklıkta saf su eklenerek hacmi üç litreye çıkartılıyor. Buna göre son çözelti ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar, çözeltilere su ekleyerek hacmi artırıldığında molar derişimi azalacaktır. Molarite eşittir M bir V bir eşittir M son V son eşitliğimizle son durumdaki molar derişimini bulabiliriz. sıfır virgül üç molar bir litrelik çözelti iken toplam üç litrelik çözelti yapıldığına göre son durumdaki molar derişimimiz M son eşittir sıfır virgül bir molar olacaktır. Başlangıçta sıfır virgül üç molar, başta sıfır virgül üç molar, sonda ise sıfır nokta bir molar olacak. bir. yirmi beş santigrat derecede osmotik basıncı ilk çözeltikinden düşüktür. Arkadaşlar, ozmotik basınç molar derişim arttıkça artar. Dolayısıyla başlangıçtaki ozmotik basıncı daha fazla olmuş olacaktır. O zaman birincisi doğru olur. iki. Bir atmosferde donmaya başladığı sıcaklık ilk çözeltinin donmaya başladığı sıcaklığından düşüktür. Ee, çözelti derişimi arttıkça donma noktası düşer. Dolayısıyla bunun başlangıçtaki donma noktası daha düşüktür. iki yanlış. üç. Bir atmosferde kaynamaya başladığı sıcaklık sıfır virgül bir molar sodyum klorür çözeltisindekine eşittir. İyon sayısı çarpı molar derişim e, kaynama noktası ile doğru orantılı olacaktır. Birinci çözeltimizde arkadaşlar e, sıfır virgül bir molar çarpı iyon sayısı üç, yani sıfır virgül üç orantılı. İkinci sodyum klorüre baktığımız zaman sıfır virgül bir çarpı iki iyon, bu durumda da sıfır virgül iki I çarpı M değerimiz olacaktır. O zaman kaynama noktaları ne yapmayacaktır? Eşit olmayacaktır. Üçüncü bilgi de yanlış. Cevap yalnız bir A seçeneği olacaktır.
on sekizinci soru. bir molal kalsiyum klorür sulu çözeltisinin bin yüz on bir gramına sekiz yüz seksen dokuz gram su eklenerek çözelti seyreltiliyor. Buna göre son çözeltideki kalsiyum klorür iyonlarının derişimi kütlece yüzde kaçlıktır? bin yüz on bir gramlık çözeltinin bir molallık olduğuna göre bir mol çözünmüş madde miktarı ve bir kilogram yani bin gram çözücü su bulunuyor. Bunun kütlesi yüz on bir gram olduğu için bu değer tutuyor. O zaman bir mol C A C L iki çözeltisinde bir mol kalsiyum yani kırk gram kalsiyum bulunur. Çözelti içerisine sekiz yüz seksen dokuz gram su eklendiğinde M toplam iki bin gram olacaktır. Son durumdaki çözeltimiz iki bin gram, içinde çözünen kalsiyum kütlesi, e, kırk gram. O zaman kütlece yüzde eşittir M çözünen bölü M çözelti çarpı yüz eşitliğinden kırk bölü iki bin çarpı yüzden kütlece yüzde ikilik olacaktır. Cevap B seçeneği olacak. on dokuzuncu soru. Bazı tepkimelerin belli sıcaklık ve basınçtaki standart entalpi değişimi değerleri aşağıda verilmiştir. Buna göre çalışılan sıcaklık ve basınçta sıfır virgül beş mol hidrojen peroksitten suyun oluşmasına ilişkin tepkimenin entalpi değişimi kaç kilojül? Bize birinci tepkime hidrojen artı oksijen, hidrojen peroksit sıvısı, delta H değeri eksi yüz seksen sekiz kilojül bölü mol. İkinci tepkime H iki gazı artı bir bölü iki O iki gazı, H iki O sıvısı, delta H değeri eksi iki yüz seksen altı kilojül bölü mol olacaktır. Şimdi bizden istenen bu iki tepkimeyi kullanarak e, hidrojen peroksitten suyun oluşma tepkimesi isteniyor.
Bunu bulabilmemiz için e, H iki O ikinin solda olması lazım. Bunu eksiyle çarpacağız. H iki O sağ tarafta ve bir mol kalacak. Bunu aynen bırakacağız. Bu durumda bunun delta H değeri artı yüz seksen sekiz. Bunun delta H değeri eksi iki yüz seksen altı aynen kalacak. Ve taraf tarafa topladığımız zaman buradaki delta H değerini bulmuş olacaktır. Bu da eksi doksan sekiz kilojül bölü mol olacaktır. Bir mol başına doksan sekiz kilojül ısı açığa çıkıyorsa, delta H değeri eksi doksan sekiz ise sıfır virgül beş molü için bu değer eksi kırk dokuz kilojül olacaktır. Cevap C seçeneği olacak. yirminci soru. Sabit hacimli kapalı bir kapta N iki O beşin bozulmasına ilişkin aşağıda verilen tepkime birinci derecedendir. Sabit sıcaklıkta gerçekleşen bu tepkime ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Tepkimeyi yazalım. iki N iki O beş dört N O iki artı O iki gazı. Tepkime birinci dereceden tepkime, yani tepkime hızı K çarpı N iki O beş olacaktır. Üzeri bir. N iki O beşin tükenme hızı N O ikinin oluşma hızına eşittir. Arkadaşlar tepkime hızı N iki O beş bölü iki eşittir. Tepkime hızı N O iki bölü dört ve bunlar birbirine eşit olmayacaktır. Bir yanlış. iki. Oksijen oluşma hızı tepkime hızına eşittir. Bir tepkimenin hızı katsayısı bir olan maddenin hızına eşit olacaktır. O da tepkime hızı O iki olacaktır. Doğru. üç. Tepkime ilerledikçe hız sabitinin değeri azalır. Arkadaşlar hız sabiti sıcaklığa, katalizöre ve temas yüzeyine bağlı. Ee, tepkime süresince derişime bağlı olmadığı için hız sabiti süre, e, süreçte değişmeyecektir. Cevap yalnız e, iki B seçeneği olacaktır.
yirmi birinci soru. Sabit hacimli kapalı bir kapta belli sıcaklıkta bir mol karbon monoksit ve bir mol su konuluyor ve başlangıçtaki toplam basınç iki atmosfer olarak ölçülüyor. Daha sonra karbon monoksit ve su arasında aşağıdaki denge tepkimesi gerçekleşiyor. Çalışılan sıcaklıkta bu denge tepkimesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Tepkimeyi yazalım. Karbon monoksit artı su, karbondioksit artı H iki gazı, K C bir değeri verilmiş. Başlangıçta bir mol bundan, bir mol bundan almışız ve bunlardan yok. Bu arada N toplam iki iken P toplam iki. Hacim sabit, V sabit. Şimdi bunun X molü azalır. Buradan da X mol azalırsa X mol bundan oluşur ve X mol bundan oluşacaktır. Çünkü başlangıçta C O iki ve H iki yoktu. Buradan azalacaktır. X çarpı X bölü bir eksi X çarpı bir eksi X bir eksi X eşittir K C, o da eşittir bir olur. Karekökünü alırsak bunun X bölü bir eksi X eşittir birden, X eşittir bir eksi X'ten iki x bire eşit ve X sıfır virgül beş olacaktır. Bu durumda denge anında buradan sıfır virgül beş mol, buradan sıfır virgül beş mol ve bunlardan da sıfır virgül beşer mol olacaktır. En toplam ikinci durumda yine iki mol olur. O zaman P toplamda buna karşılık iki atmosfer olacak. Cevap A seçeneği olur. Denge anındaki toplam basınç iki atmosferdir. A şıkkı doğru. Denge anında hidrojenin kısmi basıncı karbon monoksitten küçüktür. Arkadaşlar tüm maddelerin derişimleri aynı olduğu için denge anında hem e, kısmi basınçları hem molar derişimleri eşit olacaktır. Hidrojen ve karbon monoksitin yanlış. Basınç cinsinden denge sabitinin K P değeri dörttür. Arkadaşlar K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N.
Burada delta N değerimiz sıfır olduğu için K P eşittir K C yani bir olacaktır. Bu da yanlış. Denge anında suyun kısmi basıncı karbon monoksitin iki katıdır. Hayır, denge anında eşittir. Ortama inert gaz ilave edildiğinde hacim sabit olduğu için e, diğer maddelerin molar derişimini etki etmeyecektir. Karbondioksit gazının kısmi basıncı artar. Yanlış ifade olacaktır. yirmi ikinci soru. Asit bazlar konusundan yine bir soru. sekiz virgül beş gram N H üç e, ne yapılmış arkadaşlar? Çözünek suda bir litre çözelti hazırlanmış. N H üçün suda çözülme denklemine bakalım. Artı H iki O N H dört artı O H eksi. Şimdi sekiz bu N eşittir N bölü M A. sekiz buçuk bölü on yedi sıfır virgül beş mol. Molarite eşittir N bölü V'den sıfır virgül beş bölü bir litre çözelti olduğu için sıfır virgül beş molar olacaktır amonyağın molar derişimi. Amonyağın molar derişimi sıfır virgül beş molarken bu kısmı eksi x kadarı ayrışır ve x x oluşacaktır. Bize ayrışma oranının yüzde sıfır virgül sıfır iki olduğunu söylüyor. Yüzde sıfır virgül sıfır iki iyonlaşıyorsa sıfır virgül beşte ne kadar iyonlaşmıştır? Soru işareti sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül sıfır iki bölü yüz. Bu da sıfır virgül sıfır bir bölü yüz. on üzeri eksi dört molarlık ayrışma olacaktır. Bu da x'i verir. on üzeri eksi dört molar. Bunun P O H değerini bulacağız. Eksi logaritma hidroksit iyon derişimi. Eksi logaritma on üzeri eksi dörtten. P O H değerimiz dört. P H ile P O H'ın toplamı on dört olduğu için P H da on dört eksi dört on olacaktır. Cevap D seçeneği. yirmi üçüncü soru elektrokimya sorusu. Şematik gösterimi aşağıdaki gibi olan galvanik hücrenin yirmi beş santigrat derecedeki E hücre değeri sıfır volttur. Buna göre Y artı derişimi kaç molardır? Tepkimeyi yazacak olursak H iki artı iki Y artı bir iki H artı artı iki Y katısı. Burada arkadaşlar E sıfır pili Y'nin indirgenme potansiyeli ve hidrojenin yükseltgenme potansiyeli olarak alacağız. Bu da sıfır virgül sıfır elli dokuz eksi olarak bize verilmiş. Hidrojen indirgenme yükseltgenme potansiyeli sıfır olduğu için Y'nin de indirgenme potansiyelini sıfır virgül sıfır elli dokuz vermiştim. Standart olmayan koşullarda pil potansiyeli, standart pil potansiyeli E sıfır pil eksi sıfır nokta sıfır elli dokuz bölü N log Q. Burada N değerimiz iki, Q H artının karesi bölü H iki derişimi çarpı Y artının karesi olacaktır. Burası bir molar, burası bir molar olduğu için Q değerimiz bir bölü Y derişiminin karesi olacaktır. Yerine koyacak olursak buraya sıfır demiş. Eksi sıfır sıfır elli dokuz eksi sıfır virgül sıfır elli dokuz bölü iki logaritma bir bölü y üzeri iki. Buradan şöyle bir eşitlik yapacağız. Eksi sıfır virgül sıfır elli dokuz eşittir sıfır nokta sıfır elli dokuz bölü iki logaritma y üzeri eksi iki. Buradan sıfır virgül sıfır elli dokuzlar birbirini götürür. Eksi bir eşittir bir bölü iki eksi iki log y derişimi. Bu eksiler birbirini götürür ve ikiler de birbirini götürecek olursa logaritma y eşittir bir ise y derişimi on molar olacaktır. Cevap E seçeneği. yirmi dördüncü soru. Yine elektrokimya sorusu. Yapılan bir deneyde inert maddelerden üretilmiş bir kap sıvı N A C L ile dolduruldu. Daha sonra karbon elektrot ve demir elektrot sıvı N A C L'ye şekildeki gibi daldırılıyor ve dış devrede aküye bağlanıyor.
Akünün sağladığı gerilim ve akım şiddeti sodyum klorürün elektrolizi için yeterli olduğuna göre ve karbon elektrot anot olduğuna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Karbon elektrot anot olduğuna göre ve sıvı sodyum klorür eriğimiz bulunduğuna göre katotta indirgenme sodyum iyonu elektron alarak sodyuma dönüşür. Anotta ise klor C L iki artı iki elektron şeklinde yükseltgenecektir. Bu durumda karbon elektrotta yani anotta klor gazı açığa çıkar. Doğru. Oluşan sodyum metalinin kütlesi uygulanan akım şiddeti arttıkça artar. Arkadaşlar akım şiddeti elektrik yükünü etkiler. Akım şiddeti arttıkça elektrik yükü artacağından daha çok miktarda sodyum toplanmış olacaktır. üç. Zamanla elektroliz hücresinde demir artı iki iyonların derişimi artar. Demir artı iki iyonların derişiminin artması için ikinci kapta, ikinci demir elektrotta demirin yükseltgenmesi gerekiyor. Halbuki oranın katot olması gerektiği için bu tepkime gerçekleşemeyecektir. Cevap bir ve iki D seçeneği olacaktır. yirmi beşinci soru, metan molekülü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Metan C H dört şöyle bir yapısı bulunuyor. Düzgün dört yüzlü yapı. Bağ açısı doksan derece demiş. Hayır. Burada yüz dokuz virgül beş derece olacak. A yanlış. Pi bağ içermektedir. Hayır. Tüm bağları sigma bağlarıdır. C şıkkı karbon atomu S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Karbonun pi bağ bulundurmayan yapısı S P üç hibritleşmesi yapar. Cevap C seçeneği olacaktır. D'ye bakalım. Hidrojen atomları S P hibritleşmesi yapmıştır. Hidrojen atomları hibritleşme yapmaz. E. Molekül geometrisi kare düzlem değil, düzgün dört yüzlü geometrik yapıya sahip olacaktır. yirmi altıncı soru. Aşağıda K, L, M bileşiklerinin yapı formülleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? K maddemiz yapı olarak iki bütenin cis yapısı. L maddemiz ise yine iki bütenin trans yapısıdır.
M maddesine baktığımız zaman yapı olarak farklı bir yapıya sahip ancak yine izomerdir. C H üç, C H üç, L ve M maddelerimiz bunlar. Buna göre K ve M bileşiklerinin hidrojen klorürle katılma tepkimesi sonucu aynı ana ürün elde edilir. Arkadaşlar K hidrojen klorürle tepkimeye girdiğinde, tabi Markovnikov kuralı yok burada. C H üç, C H iki, C H, C L, C H üç yani iki klor bütan. Buna H C L eklediğimiz zaman Markovnikov kuralına göre klor buraya, hidrojen buraya bağlanacaktır. C H üç, C, C L, C H üç ve C H üç olacaktır. iki klor, iki metil, propan bileşiği olacaktır. Yani aynı, aynı ürün elde edilmedi. iki. Aynı koşullarda K bileşiğinin kaynama noktası L bileşiğinden daha yüksektir. Arkadaşlar e, cis yapısı biraz daha polar olduğu için L yapısından, transtan kaynama noktası daha yüksek olacaktır. Doğru. üç. Tüm bileşikler birbirine cis trans izomerliği gösterir. üç bileşik birbirinin izomeridir ancak cis trans değil. E, bir K ve L cis trans izomeri, M bunların yapı izomeri olmuş olacaktır. O zaman cevap yalnız iki B seçeneği olacaktır. yirmi yedinci soru. Yukarıdaki bileşikle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? C H üç, C çift bağ O, O H. Arkadaşlar bu karboksilik asittir. Asetik asit ya da etanoik asit. Fonksiyonel grubu hidroksil demiş. Hayır. Fonksiyonel grubu karboksil olacak. Hidroksil alkollerin fonksiyonel grubudur. iki. Doymamış bir yağ asididir. Arkadaşlar yağ asidi en az dört karbonlu olmalı ve doymuş, doymamış olması için karbonlar arası çift bağ bulunması gerekir. Bu da yanlış. Etanoik asit olarak adlandırılır. Doğru. iki karbonlu karboksilik asitin ismi etanoik asittir. Cevap yalnız üç B seçeneği olacak. Bu seneki iki bin yirmi dört yılının A Y T kimya sorularını birlikte çözmeye çalıştık. İyi çalışmalar.